Selam, Orçun Ayata ben, profesyonel bir mix ve mastering mühendisi ve müzik prodüktörüyüm. Bugün sizinle herkesin en az bir kere yaşadığı bir sorundan bahsedeceğiz. Diyelim ki bir şarkınızın mixini bitirdiniz, Spotify'a, Apple Music'e bir yerlere yüklediniz ve diyorsunuz ki diğer şarkıların yanında nasıl duyuluyor bir bakayım. Sonuçta hepsini eksi on dört L U F S değerlerine çekiyorlar, değil mi? Sonra üst üste iki parçayı sevdiğiniz bir parçayla üst üste dinliyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki kendi şarkınız daha düşük duyuluyor. Neden? Bunun birden fazla sebebi olabilir ama bu sebeplerden bir tanesini inceleyeceğiz bugün. Onun da sebebini birazdan söyleyeceğim. Öncelikle şu iki mixi dinlemenizi istiyor, istiyorum. Birazdan ekranda paylaşacağım. Bilerek paylaşmıyorum şimdi.
Yitirdiğimi hiç sevmedim dertleşmeyi. Rakıda yüzen buzu seyretmeyi. Ben yere çakılanlardan öğrendim yer çekimiyle flörtleşmeyi. Anladım nefreti karmanın aleyhine beslemeyi. Bu fetret evrene sanılanın aksine henüz deccalleşmemiştim hiç. Bildiğin gibi değil, ben geçmişi öteleyip beş misliyle karşılık vereceğim Anadolu'nun talebi biraz dramatik olan.
Şimdi siz de benim gibiyseniz ikinci dinlettiğim mix yüksek ihtimalle size daha yüksek geliyordur. Bunun da bir sebebi var. Aslında ikisinin de L U F S değerleri aynı. Bu bir parçanın mixi ve masteringi. Ağaç Kakan'ın Sabrettim parçası. Mixini meslektaşım, arkadaşım Tarık Başdereci yaptı. Ee, çok da güzel bir mix zaten. Ama mastering'de onun yaptığını birazcık daha büyütmüş bulundum bu masteringle. Peki buradaki en büyük fark ne? Onu da şöyle göstereyim. En büyük farkımız ikisinin frekans cevabına baktığınızda bu lacivert olan miximiz, bu turkuaz olan ise masteringimizin frekans cevabı. Burada en büyük fark gördüğümüz dört yüz altmış altı hertz'den sonrasında mid frekansların ve tiz frekansların ciddi derecede, e, farklı olması. Arada en az iki desibellik bir fark var. iki üç desibellik bir fark var. Peki neden mid frekanslar ve tiz frekanslar yüksek olduğunda ses seviyeleri aynı olsa bile size aynı geliyor? Bunun sebebini aslında bin dokuz yüz otuz üç yılında daha açıklamışlar. Onun da sebebi şu. Biraz çirkin bir görsel biliyorum ama idare edin, en güzel gösteren buydu. Bunun üzerinden gideceğim. Şimdi burada karmaşık gelmesin size, insan kulağının nasıl duyduğunu gösteriyor. İnsan kulağı bir kere burada gö-, grafikte görmemiz gereken şey şu ki şu kısım ses seviyelerini gösteriyor. Ve grafikler de bu ses seviyelerinde nasıl duyduğumuzu gösteriyor. Yani aslında her şiddette aynı şekilde duymuyoruz. Yani siz sesi kulaklığınızın veya hoparlörlerinizin sesini açtığınızda duyduğunuzla kulaklığınızın veya hoparlörünüzün sesini kıstığınızda duyduğunuz şey tamamen farklı olacaktır. Bu nasıl bir fark peki? Ona bakalım. Şimdi burayı şöyle okuyacağız.
Burada bin hertz'e tekabül eden ve diyelim ki altmış fon değerinde altmış desibelde dinliyoruz. Ne olduğunu hiç önemsemeyin onu. O zaman, o zaman altmış desibelde bin hertz'i altmış desibelde duyabilmek için altmış desibellik bir şiddete ihtiyacımız var. Peki yüz hertz'i altmış seviyesinde, altmış fon değerinde altmış desibelde duyabilmek için ne kadar bir güce ihtiyacımız var? yetmiş desibellik. Yani arada on desibellik bir fark var. İkisinin seviyesi aynı olsa da yüz hertz'i ve bin hertz'i birbirinden farklı şiddette duyuyoruz. Bunu şöyle okuyacağız. Bir yandan şurada da gördüğümüz bir göçük var. Bütün hepsinde, bütün neredeyse ses seviyelerinde gördüğümüz bir göçük var. Burası da üç kilohertz'e denk geliyor. üç kilohertz'e çevresine denk geliyor. Peki bu frekanslar neresi? Bir hayalinizde canlandırın. Bir alarm sesi, bebek sesi özellikle veya şöyle düşünürsek bundan yirmi bin yıl önce falan böyle, e, ağaçların arasında yaşıyorsanız ve bir yırtıcı bir hayvan size yaklaşıyorsa belki yapraklara basma sesi bu frekanslarda olabilir. Dolayısıyla biz evrimsel olarak bu frekansları zaten fazla duymaya meyilliyiz. Burada bu grafik bize onu gösteriyor. Bu frekansları ne yaparsak yapalım her zaman fazla duyacağız. Ve insan sesinin olduğu yerde bu bölge zaten. Dolayısıyla bu sesleri daha iyi algılamaya yönelik olarak evrimleşmiş bizim kulaklarımız. Ve haliyle burada sizi, size iki farklı mix dinlettiğimde seviyeleri eşit bile olsa frekans cevapları, frekans alanları farklı olduğu için diğerine her zaman çok daha gür algılayacaksınız. Burada şöyle de bir şey göstereyim. Mesela öncelikle mix'i bir çalayım. Şuradan bir R M S metremi açıyorum. R M S metreme bakın mix ve mastering arasında.
Değil. Şeklim keşmekeşleşirken işin ehliyim hissetmedim. İnsanlığımı yitirdiğimi hiç sevmedim dertleşmeyi. Rakıda yüzen buzu seyretmeyi. Ben yere çakılanlardan öğrendim.
Bakın R M S düştü bile. L U F S değerleri eşit ama R M S değerleri aslında mastering'de daha düşük şu anda. Ama ona rağmen bile siz daha yüksek duyuyorsunuz. Dolayısıyla siz mix'te ve mastering'de bu mid frekansları hallettiğiniz zaman, doğru bir seviyeye getirdiğiniz zaman, o zaman diğer şarkıların yanında sizin parçalarınız bir adım daha önde duyulacak veya onların seviyesine gelecek. Benim gibi kulaklıklarla çalışanlar için bu ekstradan bir dezavantaj olabilir. Çünkü bu mid frekansları kulağınıza bir santimetre kadar Yakın bir mesafeden verdiğinizde daha da rahatsız oluyorsunuz bu frekanslardan. Özellikle uzun saatler çalışanlar bu frekanslardan daha da etkilenmeye başladıkları için mixlerinde o bölgede bir göçük olabiliyor. Bunu önleyebilmenin tek yolu bunun farkında olmak, bilmek, referans parçalar kullanmak ve son olarak da sürekli molalar vermek. Bu kulaklıkla da çalışıyorsanız, hoparlörle de çalışıyorsanız aslında aynı, kulaklarımız yoruldukça o frekanslar daha da batmaya başlıyor. Ama halletmemiz gereken frekanslar tam olarak oralar. Ve zaten günümüzdeki birçok sistemde, işte telefon hoparlörlerinde, iPad, bilgisayar hoparlörlerinde veya bir bazen hatta bir taksinin bile hoparlörlerinde en çok duyulan yerler aslında bu mid frekanslar. Siz onları hallettikten sonra gerisi zaten bir adım daha kolaylaşmaya başlıyor. Kendi ev stüdyonuzda nasıl profesyonel mixler ve masteringler elde edebilirsiniz öğrenmek istiyorsanız da aşağıdaki linklerden Mix'in Temelleri kursuna ve tam kapsamlı mastering kursuna ulaşabilirsiniz. Bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.